Ülkemizde sağlık hizmeti sunumunda diğer branşlarda olduğu gibi zorlu koşullarla boğuşan önemli meslek gruplarından biri de hiç şüphe yok ki diş hekimleridir. Diş hekimlerinin yaşadığı sorunların özünü irdelediğimizde bu iktidarın sağlık alanında, eğitim alanında, ekonomi alanında uyguladığı hatalı politikalar yine karşımıza çıkıyor. Aslında bu alandaki bütün sorunları plansızlık ve öngörüsüzlük tetikliyor. Şöyle bir örnek vereyim. Bakın, Sağlık Bakanlığı iki bin on dört yılında bugünleri de kapsayan sağlık iş gücü hedefleri ve sağlık eğitimi konulu bir projeksiyon hazırladı. Ne öngörülmüş? Fakülte kontenjanları ve mevcut hekim sayısı dikkate alınarak ülkedeki diş hekimi sayısının iki bin yirmi üç yılında toplam otuz sekiz bine ulaşacağı ve bunun yeterli olacağı belirtilmiş. Bugün bu sayı kırk dört binlere dayandı. yüzde yirmilik bir sapma söz konusu. Şu anda on dördü henüz eğitime başlamamış yüz on dokuz diş hekimliği fakültesi var. Evet, bizi kıskandığı iddia edilen Almanya'da beş öğrenciye bir asistan, dokuz öğrenciye bir profesör düşüyor. Bizde ise on dört öğrenciye bir asistan, kırk altı öğrenciye bir profesör düşüyor. Farkı siz hesaplayın. Bu seyirde gidersek gelecek beş yılın sonunda en az elli bin diş hekimi daha mezun olacak. İşte mesleği değersizleştirmek, emeği değersizleştirmek budur. Mezun sayısına uygun düzeyde kamuda kadro açılmadığı için artık ülkemizde atanamayan diş hekimleri diye bir tanım var. Diş hekimlerine kamuda iş yok. Peki özel muayenehane ve polikliniklerde durum nedir? Tam bir fecaat. Geçen yıl ağız ve diş sağlığı hizmeti sunulan özel sağlık kuruluşları hakkında yönetmelik yayınlandı. Bu yönetmelik hükümleri yüzünden diş hekimleri diğer meslek gruplarına göre daha ağırlaştırılmış kriterlerle muayenehane veya poliklinik açabiliyor. Yönetmelik özel ağız ve diş sağlığı merkezlerine diş hekimi dışındaki kişilerin ortak olabilmesine imkan tanıyor. Bu kuralın da değiştirilmesi gerekiyor. Süre kısıtlı olduğu için diş hekimlerinin çözüm bekleyen diğer sorunlarını da başlıklar halinde belirtmek istiyorum. Özel hastanelerde ve özel aile diş sağlığı merkezlerinde güvencesiz ve sigortasız diş hekimi çalıştırılmasının önüne geçilmeli. Denetimler etkin hale getirilmelidir. Özelde çalışan hekim ve diş hekimlerine yeşil pasaport hakkı tanınmalıdır. S S K ve Bağkur'dan emekli tüm hekimler ilave ödeme hakkına kavuşmalıdır. Muayenehanelerde ikinci diş hekimi çalıştırılabilmesinin yolu açılmalıdır.
Diş hekimliği fakültesine girişte sınav başarı çıtası ilk seksen binden ilk altmış bin olarak belirlenmelidir. Diş hekimliğinde kullanılan cihaz ve malzemeler ağırlıklı olarak ithal ürünler. Kur farkı dolayısıyla bu sektörde müthiş bir enflasyon var. Bu durum kaçınılmaz olarak vatandaşımızın diş faturasında, faturasına da yansıyor. Hem diş hekimlerinin hem de vatandaşımızın sırtındaki ekonomik yükü hafifletecek tedbirleri hayata geçirmeliyiz bir an önce. Ve elbette ki kamuda istihdam artılmalıdır. Bu değerlendirmeler ışığında grup önerisine destek verdiğimizi belirtiyor, genel kurulu saygıyla selamlıyor.